Gol arayacak. Top kendi ağlarında. Büyük kafa kullandı. İyi vurdu. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Gol geldi. Gol geldi. Sürekli 90'ı görüyor. Uyarılar arttı. Hakem bu duruma dur dedi. Rakip bozup durmadan golünü attı. Ceza sahasına doğru. Top ağlarda ve gol. Alttan gol amaçlıyor. Uyarılar devam eder. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Gol! Ayağının içiyle vurdu. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Zıp zıp zıplıyor. Rakibin işi zor. Havadan vurdu. Topu 90'a astı. Ceza sahasına doğru. Hakem sarı kartına başvuruyor. Kafa vuruşu geldi. Hakemin düdüğü çalmasına az. Mükemmel bir gol. Sürekli 90'ı görüyor. Son saniyeler. Ve maç bitti. Ezici bir farkla maç sona erdi. Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Direkt geçit vermiyor. Yukarıdan gol peşinde. Kale önünde çok beklerse sarı kart görecek. Ve top ağlarda. İyi vurdu. Maç şimdi 1-1. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Buz kaleyle kalesini gole kapadı. Top ayak direğe vurdu ve gol! Ve gol! Kafayla topu uzaklaştırdı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Şansını kafayla denedi. Durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki. Top direkten döndü. Maçta şimdi son 45 saniye. Çok fazla savunmada kalıyor. Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bu maçın sonucunu son saniye golleri belirleyebilir. Rakibini şaşırtabilecek mi? Maçın bitmesine o top ağlarda ve gol!
Üstten gol peşinde. Mükemmel bir kafa golü. Güzel şut. Direkten döndü. Gol, gol, top filelerde. Oradan golü var. Güzel bir kafa vuruşu. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Puanı kim alacak? Son saniyelere girdik. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Hakem maçı bitirdi. Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı. Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Top orta sahaya indi ve mücadele bak. Maç golle başladı. Havadan vuruş. Kafayla şut çıkardı. Zıp zıp zıplıyor. Rakibin işi zor. Kafasıyla vurdu. Durum 2-0. Sürekli 90'ı görüyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Oradan golü var. Topu sektiriyor ve mükemmel bir kafa golü. Fark açıldı ama hala şansı var. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Rakibi yerden atmaya zorluyor. Rakibinin hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Yerden yuvarladı. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Gol geldi, gol geldi. Maçı yarıladık. İyi vurursa gol olur. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Fileleri havalandırdı. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Top neredeyse tribünlere gitti. Şansını kafayla denedi. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Yine alt tarafa doğru vurdu. Gol geldi! Gol geldi! Kafayla topu uzaklaştırdı. Zıp zıp zıplıyor. Rakibin işi zor. Ve son 10 saniyeye girdik. Top kendi ağlarında. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Artık son düdük bekleniyor. Oyuncu yerinde duramıyor. Maç sona erdi.
Zor mücadele bitti. Özel güçler maçın skorunu belirledi. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Sürekli 90'ı ilk gol geldi. Rakibi sahasına bekliyor. Kafayla şut çıkardı. Top direğe çarptı. Havadan vurdu. Mükemmel bir gol. Oradan golü var. Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek? Yerden bir şut. Fileleri havalandırdı. Ve gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Kalesini gole kapadı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Yerden gol peşinde. 45 saniyeyi doldu. Bu kez kafayla gol. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Fark gittikçe açılıyor. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Top ağlarda ve gol. Ayağının içiyle vurdu. İşte bu kadar. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Gol için bir kafa ve gol. Ceza sahasına doğru. Allah'ım gol! Şansını üst taraftan deniyor. Kendi kalesine attı. Maçta son 10 saniye. Vücudunu siper ediyor adeta. Maçta son 5 saniye. Bu direğe yürek dayanmaz. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. 90 saniye sona erdi. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.